Hepiniz hoş geldiniz. Ee, burada oyun oynayabiliriz. Müzik yapabiliriz.
Vampir köylü güzel olur.
Bizim alanımızdan ve diğer insanların alanından uzak olduğumuz için ses sorunumuz da yok. Yarın gün içerisinde su oyunlarımız olacak. Deniz aktiviteleri olacak. Gün batımı olacak. Kilit sürmeye gideceğiz. Evet, devam edelim. Tanışmamı yapalım. Oyun mu oynayalım, nasıl istersiniz?
Oyun oynayalım.
Vampir Köylü oynayabiliriz. E, Psycho oynayabiliriz. Tanışma yapabiliriz. Ala, ağaç alabilir. Berkay? Şükrü.
Vampir köylü işte.
Önce ismini söyle, sonra yanına almak istediğin şeyi söyle.
Şükrü üzüm alacağım kanka ben ya. Uy, hele buna.
Şükrü yanına üzüm alabilir.
Üzüm alacağım, şarap yapacağım.
İyi bir insansın ama çok vampirsin.
Çok vampir gördüm, hiçbir insan değildi. Bir sorun yok.
Evet, Numan çıkmazsa ben çıkıyorum ya. Ben direkt çıkıyorum.
Güzel manipülasyon yapıyorsun. Orada siz niye birbirinizle paslaşıyorsunuz bakayım, yoksa vampir misiniz?
Ne anlatıyor lan bunlar?
Çünkü ben eminim, eminim.
Haydi.